Yollar, yasalar, mimari, hatta dilimiz. Batı uygarlığının temelleri binlerce yıl önce kadim bir imparatorluk tarafından atıldı. Roma, tarihin gördüğü en büyük güçlerden biri. Peki ya bu imparatorluk M S S dört yüz yetmiş altıda düşmeseydi? Bin yıl daha ayakta kalsaydı, bugün dünya nasıl bir yer olurdu? Sadece bir imparatorluğun değil, bir yaşam biçiminin, bir ideolojinin çöküşü. Ama ya o kırılma noktası hiç yaşanmasaydı? Kırılma noktasına hoş geldiniz. Bölüm birin Roma'nın gölgesi, bilinen gerçekler. Roma İmparatorluğu, insanlık tarihinde benzeri az görülen bir başarı hikayesidir. Üç kıtaya yayılan topraklar, kusursuz mühendislik harikaları, sağlam bir hukuk sistemi ve disiplinli ordusuyla bin yıldan fazla süreyle Akdeniz dünyasına hükmetti. Şehirleri, yolları, kanalizasyon sistemleri, hepsi bugün bile hayranlık uyandırıyor. Sadece askeri gücüyle değil, felsefesiyle, sanatıyla ve siyasi yapısıyla da Batı medeniyetini şekillendirdi. Seneca'dan Cicero'ya, Augustus'tan Marcus Aurelius'a kadar düşünürler ve imparatorlar insanlık tarihine damga vurdu. Ama bu devasa yapı kendi ağırlığının altında ezilmeye başladı. İç çekişmeler, ekonomik sorunlar, barbar akınları ve M S dört yüz yetmiş altıda Batı Roma İmparatorluğu, son imparatoru Romulus Augustulus'un tahttan indirilmesiyle tarihe karıştı. Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans bir süre daha varlığını sürdürse de asıl Roma ruhu yara almıştı. Bölüm iki, Kırılma Noktası, sonun eşiği I. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşü aslında ani bir olaydan çok yüzyıllar süren bir erozyonun sonucuydu. Ekonomik krizler, imparatorların sürekli değişimi, ordunun paralı askerlere bağımlılığı ve en önemlisi barbar kabilelerin bitmek bilmeyen saldırıları. dört yüz onda Alarik'in Roma'yı yağmalaması, dört yüz elli beşte Vandalların şehre girmesi, bunlar sonun habercisiydi. Peki ya tam bu noktada o kırılma noktası yaşanmasaydı? Bir imparator barbar liderlerle kalıcı bir anlaşma yapsaydı veya ordusu son bir kez daha o eski gücünü toplayabilseydi, tarihin akışı tamamen değişebilirdi. Bölüm üç, Alternatif senaryo, ya hiç yıkılmasaydı? Eğer Roma İmparatorluğu ayakta kalsaydı, belki de daha entegre ve uzun süreli bir bilimsel ilerleme görürdük. Kütüphane metnimizde bahsettiğimiz o kayıp bilgilerle birleşerek buhar gücünü, elektrik enerjisini ve hatta mekanik hesap makinelerini çok daha erken keşfederlerdi. Bugün bildiğimiz teknolojik devrimler belki de Roma mühendisliğinin temelinde yükselirdi. Şehirler, antik ihtişamlarını fütüristik altyapıyla birleştiren devasa metropollere dönüşürdü. Ordu teknolojik avantajını koruyarak daha da güçlenirdi. Belki de lejyonerler, bugün bizim kullandığımız dronlara benzer gözetleme araçları veya gelişmiş zırhlar giyerdi. Hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri Roma'nın teknolojik dehasıyla evrimleşir, dünya üzerindeki hakimiyetini bin yıllarca sürdürürdü.
Roma'nın hukuk sistemi ve Latince, Avrupa'nın ve belki de dünyanın ortak dili ve yönetim biçimi haline gelirdi. Çeşitli barbar krallıklar yerine tek bir merkezi otoritenin, tek bir yasa sisteminin ve tek bir ortak dilin egemen olduğu bir dünya. Bu durum sürekli savaşları azaltır, küresel ticareti ve kültürel entegrasyonu hızlandırırdı. Roma'nın hoşgörülü asimilasyon politikası sayesinde farklı kültürler imparatorluğa entegre olur. Belki de bugünkü ulus devlet kavramı çok daha geç veya hiç ortaya çıkmazdı. Vatandaşlık hakları genişler, imparatorluk coğrafi sınırlardan çok ortak bir ideolojiye dayanan bir küresel Roma'ya dönüşürdü. Dinlerin gelişiminde de büyük farklılıklar yaşanırdı. Hristiyanlık Roma'nın resmi dini olarak kalmaya devam etse de belki de çoktanrı tanrıcılık daha uzun süre varlığını sürdürürdü. İslam'ın yayılışı daha güçlü bir Roma İmparatorluğu tarafından farklı şekillerde karşılanabilirdi. Belki de bu çok daha erken bir Rönesansı ve aydınlanmayı tetiklerdi. Bölüm dört. Sonuç ve etkileşim çağrısı. Batı Roma İmparatorluğu'nun düşüşü tarihin en büyük kırılma noktalarından biriydi. Onun varlığı dünya haritasını, kültürleri, teknolojiyi ve inançları bambaşka bir yöne sürüklerdi. Belki de bugün o kadim gücün gölgesinde Latince konuşan daha entegre bir dünyada yaşıyor olurduk. Peki sizce Roma İmparatorluğu hiç yıkılmasaydı insanlık en çok hangi alanda farklı olurdu? En büyük kaybımız neydi? Ya da en büyük kazancımız ne olurdu? Teorilerinizi yorumlarda tartışalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki kırılma noktasında tarihin başka bir kritik anına dalacağız.